Malum bir tane din adamı, ne demekse din adamı, Kur'an çocuklarla evlenmeye izin verir diyor, dedi ya geçenlerde. Delil olarak Talak suresinde henüz adet görmeyen kadınlar ifadesini gösteriyor. Halbuki ayette henüz yok. Hiç yani adet görmeyen, sadece adet görmeyen kadınlar kastediliyor. Bu da belirli hani bir tıbbi bir sorundan olabilir, bir hastalıktan olabilir. Bazı kadınlar adet görmüyor sadece. Adet olmayan kadınlar ya da ne bileyim kadın 3 ay adet olmaz sonra gelir falan filan. Nisa suresinde açık bir şekilde diyor ki yetimler, öksüzler evlilik çağına gelince, bak bir evlilik çağı var. Onları sınayın. Kendilerinde bir rüşt ve olgunluk görürseniz o zaman mallarını verin ve evlendirin. Bak evlilik çağına gelmesi bile yetmiyor kişinin. Bir de olgunluk, rüşt sahibi olma şeyi göreceksin. Herkesin ortaokulda, lisede sırık gibi arkadaşı olur bir tane. Hani sırık gibidir, adam gibi gözükür ama salağın tekidir. İşte mesela bak bunu evlendiremiyorsun. Rüşt yok daha. Daha tam gelişmemiş. Bu geriden geliyor. Çocuk evliliğini geçtim. Yani evlilik çağı denilen bir yaş var. Bir de o yaşta sınayacaksın. Hani gelmiş belli bir yaşa. Tabii ki Kur'an'da 18 yaş yok. Bu modern dönemde çizdiğimiz bir çizgi ama gelmiş 15, 16, 17 yaşına, kız ya da erkek fark etmez. İşte şunu artık baş göz edelim mi ya diyorlar. Bunun için bir olgunluk sahibi, rüşt sahibi olması lazım. Yani çocukta rüşt ne arar? Bunlar gerçekten ya tamam ben de bazen şirazenin ayarını kaçırıyorum ama Allah'a böyle bir iftira atmakla yani korkmuyorlar mı acaba Allah'tan diyorum. Din adamı geçiniyorlar ama Allah'a böyle iftira atıyorsa herhalde korkmuyor Allah'tan ya.